Şu anda.
Sivas'a geçeceğiz arkadaşlar.
Filikle geçebiliriz. Bak mesela hazır asılı filik.
Filik.
Koyun tüyü.
Filik dediğimiz
Evet.
Fatih abi karşıya geçebilir misin?
Evet.
Filik mi deniyor buna?
Evet, filik de. Koyun yünü koparıp boyalayıp böyle dokumuşlar. Halı tekniğinde dokumuşlar.
Çok güzel renkler, harika.
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlar şu cumbuş cumbuş renkler çok güzel.
Evet.
Koyun değil mi?
Koyun yünü, evet. Saf koyun yünü. Nasıl?
Saf koyun yiyorum.
İpek gibi parlıyor.
Ne kadar güzel.
İpek gibi parlıyor. Evet.
Nerede kullanılıyor bu?
Genelde şömine önlerinde kullanıyorlar dekorasyon için. Şömine önlerinde kullanıyorlar.
Zenginler
Zenginler kullanıyor, evet. Evet.
şöminenin <laughs> önünde.
Evet, bir güzel dekorasyon böyle.
Fakirler ne kullanıyor <laughs> diyor.
Fakirler tabii kalın kar halısı kullanıyor fakir. <laughs> Ya
Kalın kar salısı.
ya şaka yapıyoruz ama yani.
Yani <laughs>
<laughs>
abi ne yapalım, işin şakası ama bir de gerçeği var yani.
Ya,
Şimdi garibanlar kalın kar halısı kullan. <laughs> Zenginler abi böyle tam yün şöyle şöminenin önünde ateş yakıyor.
evet,
Şarabı açıyor.
evet.
He?
Yani keyfine bakın ne olacak.
Keyfine keyfine bakıyor. Gariban da ne yapsın abi üstünde.
Evet. Buyurun. Bu da Sivas cicimi.
Sivas cicimi.
Kilim cicim yani örmeli. Evet, 100 yaşından fazla bu.
Evet arkadaşlar, Sivas kilim cicim
Evet, 120 yaşlarında.
nadide bir parça.
Evet.
120 yaşında gördüğünüz bu parça 120 yaşında arkadaşlar.
Evet. Evet.
Neler görmüş neler.
Evet.
Size şu detayları böyle gösteriyorum.
İnci gibi dokunmuşlar, inci gibi.
Gerçekten inci gibi. Harika örmüşler Fatih abi.
Evet.
Bu kenardakiler de yün değil mi?
Onlar da filik.
Filik yün deniyor.
Evet, yün, saf yün.
Şu güzelim parçaya bakar mısınız?
Evet.
Harika. Müthiş bir parça.
Evet.
Yani ülkemizin Fatih abi, ülkemizin her yönü
Zengin kültür, değil mi? Maşallah zengin kültür.
maşallah kültür fışkırıyor diyeyim yani.
Evet.
Her yörede böyle güzel parçalar yapıyor. Her yörenin bir tarzı var,
Evet, yani bir sanat bu.
bir sanat.
Evet.
Fatih abi yani şunu bakar mısınız nasıl, seni de görelim Fatih abi.
Evet.
Bunu kaç ayda örüyorlar Fatih abi?
Yani bunu tahmin etmek zor. Yine bu da yani 7-8 aydan aşağı değildir.
7-8 ayda.
Evet, baksana 3 parça şeklinde dokunmuşlar.
Yani bunun desenini o zaman bilgisayar yoktu. O zaman bilgisayar olmadığı için arkadaşlar bu da sırtı gördüğünüz gibi ne kadar güzel doğal
Evet, nasıl satayım? Sırta bak. Evet. Doğru dokunmuşlar.
doğal olduğu belli. Burada saf yün ve şeyleri duruyor.
Saf yün.
Ne kadar güzel örmüşler arkadaşlar.
Evet. Evet.
Gerçekten o zaman 120 sene önce bilgisayarda bunu çıkartacak bir desen yapıp çalışma yapıp şey yok. Tamamen ezbere.
Evet. Evet. Yani şu ince ele baksana nasıl santimetrik yapmışlar. Şu santimetrik dokumaya bak.
Bakar mısınız arkadaşlar? Milim şaşmıyor.
Ya.
Şu desene bakar mısınız?
Ya.
Yani 120 sene önce bu deseni yapmışlar ve santimetre şeklinde, yani bakar mısınız?
Bakın farklı farklı. Ya.
Şaşmıyor.
Evet.
Yani bilgisayar bile bu kadar düz çizersen
Ya. Vallahi görüyor musun? Nasıl?
şaşırırım yani. Bakar mısınız?
Evet. Nasıl dokunmuşlar? Ya. İşte bunlar
Yani bunu neye göre
ya mesela bunu yatak örtüsü olarak kullanmışlar. Yatak örtüleri. Ya.
yatağın üstünü kapatıyor?
Kapatıyor. Şeyleri kapatıyor mesela. Sedir üstü olarak kullanmışlar.
Fatih abi bunu yaparken yani nasıl bu ayarları yapıyor? Bu
Ya tabii vakti bol. Yani eskiden insanların vakti bol.
bak deniyor mu? Yani deniyor mu ya da bunu zaten bir kere yaptı mı gerisi geliyor.
Gerisi kolay yapıyor. Evet.
Gerisi kolay.
Kolay yapıyor.
Arka arkaya işte nerede ne kullanacak, hangi ipi, hangi rengini kullanacak?
Evet. Onu biliyor artık. Ustalaşıyorlar. Ama tabii o zaman televizyon yok, cep telefonu yok. Vakti bol.
Hiçbir şey yok. Vakti bol.
Vakti bol. Güzel şeyler üretiyorlar ama şu anda nerede? Yani yap desen kimse yapamaz.
Şu anda nerede abi?
İmkansız.
Şu anda 6 ayda bunu sabır ister ya.
Sabır ise yani.
Bunun fiyatı nedir Fatih abi?
Onun fiyatı o da şu anda bizim toplam fiyatı 8.000 lira.
Bu Sivas 8.000 lira.
8.000 lira.
Arkadaşlar 1000 dolar bile değil ya. Bu gördüğün parça 1000 dolar bile değil. Şu anda bu enflasyona rağmen gerçekten 8.000 lira bu güzelim parça için, nadide parça için bir şey değil.
Evet. Evet. Sivas'ın son nadide parçamızı açıyoruz.
Evet, Fatih abi Sivas'ın son nadide parçasını açıyor bize.
Sivas Cezaevi.
Gerçekten Ne?
Sivas cezaevinde dokunmuş bu.
Sivas cezaevinde dokunmuş halı.
Evet.
Nadide bir parça. Her yerde göremezsiniz arkadaşlar.
Evet.
Yani artık bunlar üretilmiyor. Cezaevinde tabi zamanları bol oldukları için mahkumların
Evet, dokunmuşlar bunlar.
dokunmuşlar.
Evet, şimdi açalım.
Tabi bu mahkumlara bir
Peki bir gelir olarak da.
imkan ve gelir olarak da sunmuşlar.
Evet.
Bu güzel bir şey yani, hem mahkumlar bir iş yapıyor, hem bir gelir sağlıyor, hem orada
Evet.
bir meşguliyet var.
Evet. Şimdi mesela bunlar hem kendi şeyi de yazmışlar.
Bu büyük. Kaç metrekare bu Fatih abi?
2,5'a 3,5 gibi bir şey. Mesela kendi imza da atmışlar, gel bak.
Gerçekten.
İmza da atmışlar. Bak kaç 19 Sivas cezaevi.
Evet, evet arkadaşlar, bakar mısın?
No 3877.
Sivas Yeni Cezaevi No 38 7.
38 3000 belki 877. halıdır belki, kim bilir. Olur mu olur. Değil mi?
Bakar mısın? 38 70. Evet. Her halıya böyle imza atılmış.
Evet. Evet.
Çok önemli. Yün değil mi Fatih abi?
Yine pamuk, saçak pamuk.
Yüne pamuk.
Yine pamuk. Kök boya.
Kök boya yine.
İnce yapılmış bir halı. Evet.
Harika desen.
Evet ya.
Gerçekten yani insan kafayı yer abi ya. Bunu
Değil mi? Nasıl güzel bir halı yapmışlar.
yani nasıl güzel yapmışlar ve nasıl <clears throat> renk.
Rengarenk. Yani 100, 120 yaşlarında bir halı.
120 yaşında
Evet.
ve hala gıcır gıcır.
Böyle. Evet.
Gerçekten çok güzel.
Nadide bir parça bulunmaz.
Nadide bir parça. Yani bu da sayılıdır yani.
Sayılıdır, evet. Yani şu şartta bulmak zor böyle bir halı.
Çok zor.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar Fatih abi?
Bunun fiyatı yaklaşık 50 bin lira.
50 bin lira. 50 bin TL.
Evet. 50 bin TL.
Arkadaşlar bu gördüğünüz halı 50 bin TL. Gerçekten nadide bir parça, bulunmayan bir parça. Baktığında 50 bin TL yani bir şey değil.
İşte şu dokumaya bir şey değil.
Bugün bir küçük bir tablo satıyorlar 50 bin liraya Fatih abi.
iPhone 50 bin lira <laughs> şu anda son çıkarı.
Yani gerçekten bir iPhone 50 bin lira oldu artık yani.
Evet, o da ne olsun?
Bu 120 senelik bir halı 50 bin lira yani ve alıp evin dekorunu, havasını değiştirecek.
Evet.
Onunla yaşayacaksınız ve bir hikayesi var bunun.
Evet. Evet yani.
Cezaevinde üretilmiş mahkumlar tarafında el yapımı 6 ayda bir,
Evet. El yapımı. Bir 6 ay belki bir sene sürmüştür.
belki bir sene, belki bir, çok ince detaylar var arkadaşlar.
Çünkü ince, çok ince bu. Evet, yani kolay değil.
Bunu yani gördüğünüz bu desenler yani milimlik böyle
Evet.
Yani
Yani gerçekten beni şaşırttı.
zor.
Beni çok şaşırttı Fatih abi gel.
Evet.
Şimdi bu halının nereye satıyorsun? Bu şu anda üstünde durduğumuz
Genelde işte genelde Avrupa, Amerika'ya satılıyor ama şey de yani Türkler de alıyor.
Türkler alıyor mu?
Bizim
Zenginler alıyor.
zenginler de alıyor, kullanıyor.
Yine abi <laughs> zenginlere geldik.
Yani zengin illere hitap ediyor. Ha zamanda ihtiyaçtan yapılmış ama şu anda genelde zenginler <clears throat> kullanıyor.
Yani
Değerini daha çok iyi biliyor.
daha iyi biliyor. Yani koleksiyon bir parça, koleksiyon bir parça diyebiliriz.
Değerini daha iyi biliyor. Evet.
Yani bunu alıp gerçekten bir halı koleksiyonerleri var.
Evet. Evet.
Bu işi koleksiyon yapanlar var.
Evet. Koleksiyon kullan. Evet.
Koleksiyonunu alıyor.
Yani ne olacak şey gibi bırakıyor. Yani gelecek için bir yatırım olarak da
Ya da gelecek için bir yatırım gerçekten müzelik bir parça.
müzelik parça sayılır. Ne olacak?
Müzelik bir parça.
Evet.
Yani çerçeve yap, müzeye as.
Her zaman değerli. Değerini kaybetmez bu halı. Evet.
Yani bu Sivas nadide parçayı gördüğünüz gibi arkadaşlar
Evet. Yani her yerde göremezsin parçayı.
her yerde göremezsiniz.
Bulamazsın. Evet. Kök boya eski güzel yapım.
Yine kök boya
Evet.
farklı, bu boya sistemini de kendi yapıyorlar.
Tabii orada özel hocalar nezdinde özel boyamış bu halılar. Yani kolay iş değil. Bu 15 saat kaynıyor bu yün. 15 saat.
15 saat
15 en az kaynaması lazım ki kök boya olsun. Ya kazanlarda 15 saat kaynıyor. Odun altın.
kazandı.
Tabii odun ateşiyle 15.
Eskide hep böyle yapıyorlar. Yani kaynatıp kök boyayla
Tabii 15 saat. Evet. Ondan soğutuyorlar. Ondan sonra bir daha yakıyorlar. Üstündeki o tırt şey ne varsa gitsin. Fazlalık gitsin.
kurutup sonra sarıp,
Kurutup sarıp ondan sonra dokunmaya başlıyorlar. Evet.
yani gerçekten aşama aşama, yani öyle kolay değil.
Evet, kolay değil. Evet. Evet. Zor bir iş.
Sivas'la ilgili başka bize göstereceğin bir şey var mı?
Son.
Son mu?
Bu son halımız. Evet.